Milyonlarca tabii çalışanın gözü kulağı komisyondan çıkacak karara çevrilmiş durumda. Telaffuz edilen rakamlar var, oranlar ne, beklentiler ne yönde, masada hangi rakamlar konuşuluyor? Temmuz ayı enflasyon beklentisine göre ne olacak oranlar? Tüm bu detayları gün ortasında sosyal güvenlik uzmanı Sayın Muhammet Bayram'la konuşacağız. Merhaba Sayın Bayram, gün ortasına hoş geldiniz.
Merhaba, yayınlar diliyorum.
Şimdi 10.500, 11.000, 11.500 arasında değişen, telaffuz edilen rakamlar var. Nasıl bir öngörünüz var asgari ücrete ilişkin? Ne çıkar masadan?
Asgari ücretle alakalı çeşitli parametrelerimiz ve senaryolarımız var aslında. Öncelikle daha önceki dönemde alınan değerler enflasyon oranı ve enflasyonla beraber Türk İş'in yapmış olduğu teklifti. Türk İş dedi ki açlık sınırının altında biz kabul etmiyoruz. Daha sonra bunun yanlış anlaşıldığını söyledi ve 7500 lirayı taban olarak belirlediğini bahsetti ve masadan 9.000 lira talebiyle birlikte kalktı. Çünkü 9.000 lira talebi karşılanmamıştı. 8.506 liraya yükseltilmişti. Enflasyon verisi burada önemli. Enflasyon verisi ilk 5 aylık %15'ler seviyesinde. Haziran enflasyonla beraber %16'lar seviyesinde olacağını düşünüyoruz. Ama bir önceki dönemde olduğu gibi enflasyonun üzerinde bir artış mutlak surette bekliyoruz. Bu da sosyal refah payı artışı. Yine aynı şekilde Türk İş'in yapmış olduğu bir araştırma var. Mayıs ayı araştırması. Açlık sınırı burada 10 binler seviyesinde, yoksulluk sınırı 33 binler seviyesinde, bekar bir kişinin yaşam maliyeti 13 binler seviyesinde. Bunları baz alacak olursak asgari ücret %15 ila %20 arasında bir değişimle günümüze gelebilir. Ama asgari ücretin en az %25'ten fazla olmasını işveren dahi burada destekliyor ve fiyatlamış durumda. Şimdi tabii geçtiğimiz dönemde kamu işçilerine yapılan zam vardı. Kamu işçilerine yapılan zamda da ilk 6 ayda %45'lik bir zam yapılacağını toplu sözleşme görüşmelerine göre buna karara varıldı. Bir %45'ten sonra ikinci 6 ayda %15 bir artış, ikinci yılda da %10'luk bir artış yapılacağı öngörüldü. Yani önden %45 bir yükleme yapılacak enflasyon yönünde. Yani biz geride bıraktığımız enflasyon değil, ilerideki enflasyonları da biz burada kamu işlerinin yüklendiğini ve kamu işlerinin bu şekilde de maaşın arttığını gördük. Ve o açıklamalarla birlikte eski Çalışma Bakanımız 500 dolar seviyesine işaret etmişti. Sizin de malumunuz olduğu üzere. Burada 500 dolar seviyesini Sayın Çalışma Bakanı pek tabii ki kendisi söyleyebilir ama eski Politikalar Kurulu Başkan Vekili Cumhurbaşkanı nezdindeki Vedat Işıkhan şu andaki yeni Çalışma Bakanımız. O dönemde bu ifşa edilmiştir diye tahmin ediyoruz ki 5 dolar seviyesi telaffuz edildi ve şu anda hükümetin Mehmet Şimşek Beyefendinin gelmesiyle beraber tabii ekonomi yönetim başına olumlu bir hava esti. İnşallah öyle devam edecek. Yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz da ekonomi kökenli, eski Kalkınma Bakanı kökenli birisi.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu işaretler 5 dolar seviyesine işaret ediyor bize ve dolar kurunda aslında artacağına yönelik de bir temenni de içeriyor.
Ama şöyle değil mi Sayın Bayram?
Yani
Yani dün artık yapılan açıklama herhalde baz alınır. TİSK Başkanı dedi ki biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz, TL üzerinden konuşacağız. Dolayısıyla artık bu 500 dolar üzerinden konuşmak doğru mu sizce asgari ücret oranı, rakamı ne olur diye sorunca?
Asgari ücret dolar kuruyla birlikte diğer parametrelerle birlikte belirleniyor. TÜİK'ten alınan veriler, bölgesel geçim gelişmişlik düzeyleri, enflasyon düzeyi, TÜİK verileri, devlet birliğine alınan diğer enstrümanlar birlikte bu karar veriliyor. Tabii ki de sadece dolara göre karar verilemez. Ama eski Çalışma Bakanı'nın 5 dolar telaffuz ettiğinden dolayı ve devletin önceki verdiği sözleri tutarak devam ettiğinden dolayı biz bu seviyeleri işaret ediyoruz ki 5 dolar olursa eğer şu anda 23,5'larda 24 olduğunu farz edelim, dolar kurunun 11.900'ler seviyesine geliyor. Az önce bahsettim, kamu işlerine yapılan artış değeri de bir referans değerdir. %45 değeri. Yani burada %40 ila %45 bir artış yapılırsa sürpriz olmaz ki Devlet Bahçeli de grup toplantısından önce dedi. Yani çalışanlarımızı dolar kurunu dalgalanmalarının işte altına bırakmayacağız, enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Dolar kurunu dalgalanmaya karşı koruyacağız dedi. Enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz dedi. Şimdi bu açıklamayı birleştirince bize tahminde bulunuyoruz. Şu anda pek tabii sizin de malumunuz 11.910 seviyesi %40 artış. 12.000 olduğunu farz edelim. 12.000 lirayla bir çalışanın büyük şeyler geçinmesinin mümkün olup olmadığını hepimiz biliyoruz. Ve bununla beraber de geçen sene bu zamanlar yine ben bir şey telaffuz etmiştim. Bölgesel asgari ücretleri konuşmamız gerektiğini söylemiştim. Ve geldik yine bölgesel asgari ücretleri konuşmadan enflasyon oranı ve dolar kuru üzerinden karar vermeye başladık. Yeni dönemde sene sonu itibariyle bölgesel gelişmiş düzeyleri dikkate alınarak, yatırım yerleri dikkate alınarak başka asgari ücretler konuşmaya geçilmeli. Ama bu dönemde
Muhammet Bey, araya gitmek durumundayım. O yüzden belki sizden de bir artık oranı ve rakamı almak isterim. Yani biraz önce bahsettiğiniz, sıraladığınız başlıklar itibariyle siz de aynı rakama mı denk geliyorsunuz? Öngörü bu mu?
11.500 ila 12.300'ler seviyesinde öngörüyorum. 12.300'lerde işte 24,5 dolar kuruna tekabül eder.
Hı hı.
%45 bir artışa tekabül eder. Kamu işlerinde olduğu gibi.
Peki. Son bir cümle varsa alayım, araya gideceğim.
Da burada de vatandaşların müsterih olsun. Bugüne kadar enflasyona karşı ezdirilmedi. Yeni toplantıda inşallah hayırlı vesile olsun diyelim. Bu toplantıda bir rakam telaffuz edeceğini düşünmüyorum. İkinci toplantıyla beraber bir rakam telaffuz edecektir. Üçüncü toplantıda bayramdan önce birlikte karar verilip vatandaşlarımıza açıklanacak diye tahmin ediyorum.
Peki Sayın Bayram, çok teşekkürler. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyorum. Sevgili izleyiciler, bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz.